Evet, Levent Koç ben. Ee, kırk beş yaşındayım. Doğma büyüme hep Haymana'daydım. Ee, üniversiteyi Malatya İnönü Üniversitesi, yüksek lisansı Ankara Üniversitesi'nde yaptım. Ee, eğitim yönetimi, teftişi ve ekonomisi alanında. Kendim eğitimciyim. on bir yıldır da Haymana'da görev yapıyordum. Farklı kademelerde okul müdürlüğü, şube müdürlüğü ve ilçe milli eğitim müdürlüğü. Son olarak meslek lisesi okul müdürüydüm. İşte otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri öncesi istifa ettik, aday olduk. Aday olmamıza sebep ne? Aday olmamıza sebep içinde yetiştiğimiz memleket. Zira otuz yıldır sürekli geriye giden bir Haymana vardı. Evet, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü de yaptık ama sınıfların boşalmasına çare olamıyorduk. Derslik başına düşen öğrenci sayısı altılara yedilere düşmüştü çoğu yerde. Bunun önüne geçmenin yolu bu makamdı. O sebepten e, talip olduk ve Allah da nasip etti. Bir buçuk yıldır da görevimizde devam ediyoruz. Benim için Haymana her şey. Dediğim gibi doğdum, büyüdüm, çocukluğumu geçirdim. İlk orta lise eğitimimi gördüm. E, ve yine meslek hayatımı devam ettirdim şehrim. E, ve Haymana'yı çok iyi tanıyan biriyim. Haymana'nın elindeki imkanları çok iyi bilen biriyim. Haymana'nın coğrafi yönünü ve önemini bilen biriyim. Dolayısıyla Haymana'ya Rabbimin bin bir türlü nimetini verdiği bu memlekete karşı da bu nimetlerle artık rezil değil, ihya olan bir memleket inşa çalışmalarımız dediğim gibi geçtiğimiz yıl başladı ve hızla da devam ediyor ve inşallah en yakın zamanda hak ettiği yere de gelecek zaten. E, tarihi yönü e, Hititlere dayanan bir şehir ve e, Hitit güneş tanrısı sembolüyle Ankara'da herkes, Ankaralılar hep e, gurur duyar. Hititlere dayanıyoruz diye gurur duyar. Baktığınızda Egon'un sembolü budur. Veya güneş tanrısından kastım bu. Yani bununla tüm Ankaralılar gurur duyar. Ankara Üniversitesi'nin logosu da budur.
Evet.
Baktığınızda Egon'un logosu da budur. Ama Hititlerin Ankara'daki kalıcı tek eseri olan Gavur Kalesi Haymana Dereköy'dedir. Ee, Hititlerle başlayan bir süreç ardından Roma, Bizans, Selçuklu Osmanlı ve Cumhuriyet'le e, devam eden bir süreçtir Haymana tarihi. E, baktığınızda diğer taraftan Türkiye Cumhuriyeti'nin de temellerinin atıldığı topraklardır Haymana. Sakarya Meydan Muharebesi, dünyanın en uzun meydan muharebesi, yirmi iki gün yirmi iki gece devam eden savaş Haymana topraklarında geçmiştir. Yine e, bu savaş Türklerin Viyana kuşatması, bin altı yüz seksen üç Viyana kuşatmasından sonra geri çekiliş sürecini bitiren tekrar taarruza geçtiği topraklardır.
Yine bu savaş dediğim gibi meclisin Kayseri'ye taşınma tartışmaları yaşandığı dönemde cereyan eden bir savaştır. Yani top seslerinin meclisten duyulduğu dönemde Haymana halkı Yunan'a göğsünü siper eder ve e, Türk ordusu bu topraklardan tekrar taarruza geçer ve Yunan İzmir'den dökülür. İşin özü bu aslında. O, o sebepten e, Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı topraklardır Haymana ve yine o sebepten Haymana'nın e, diğer bir sıfatı da son kale sıfatıdır. Bu yönüyle de Haymana bir Çanakkale'dir. Çanakkale nasıl ki başkent İstanbul'a e, ittifak ordularının girmesini engellemişse, aynı şekilde Haymana'da Yunan askerinin Ankara'ya birinci meclise girmesini engellemiş bir halktır ve bu topraklar bu denli değerlidir. Belediyecilikte en fazla vurguladığım değer halktır. Halk, yani belediyeler e, devletin, devletin e, en büyük dayanağıdır aslında. En büyük dayanağıdır. E, yapmaya çalıştığımız iş nedir? Belediyelerin işi nedir? Belediyelerin işi üretmektir. Belediyelerin işi halka hizmet sunmaktır. Belediyelerin işi istihdamdır. Belediyeler bu yönüyle devletin büyük bir yükünü alırlar esasında. yedi yirmi dört sahada ve memlekette yaklaşık otuz yıldır eksikliğini çektiğimiz her ne varsa bir buçuk yılda biz tamamladık zaten. Ve inşallah Haymana tarihi yönüyle de hak ettiği yere gelecek diyoruz.
İnşallah.
Şimdi Haymana tarih kitaplarında iki yıl evveline kadar geçmiyordu. Önceki yönetimin sağ olsun çabaları oldu, geçti ama yeterli mi? Kesinlikle değil. Çünkü dediğim gibi Haymana bir Çanakkale'dir. Bir Çanakkale kadar değerlidir. Ee, ve bu yönüyle de yani Sakarya Meydan Muharebesi bugün on iki cephede olmuştur. O dönem Polatlı Haymana'ya bağlıdır. Malumunuz Kulu Haymana'ya bağlıdır. Ve e, bu on iki cephenin dokuzu bugünkü Haymana sınırlarında geçmiştir. Ve dediğim gibi biz bunları her kulvarda ve ortamda anlatıp Haymana'nın tarihi yönden de hak ettiği yere gelmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Peki halkın karar alma süreçlerine katılımı nasıl sağlanıyor?
Halkın karar alma süreçleri derken şimdi biz çok ivedi hareket etmek zorundayız. Çünkü çok zaman kaybettik. Halk biziz zaten. Biz dediğim gibi Haymana'yı çok iyi tanıyoruz. Haymana'nın elindeki değerleri çok iyi tanıyoruz. Haymana'nın ekonomisini çok iyi biliyoruz. Coğrafyasını çok iyi biliyoruz. Haymana'nın neden otuz yıldır geriye gittiğini çok iyi biliyoruz. Ki otuz yıldan kastım şu bu arada. otuz yıl önce belediye anons geçerdi. Yazın veya kışın fark etmeksizin. Dışarıda kalan misafirlerimiz için evinizi açın derlerdi. Sadece turizm anlamında bu cümleyi söylüyorum size. Sebep, Haymana'ya iğne atsanız yere düşmez. Haymana hayvancılığın merkeziydi. yedi gün boyunca doğudan, güneydoğudan ve Türkiye'nin her bir yerinden sabah saat altısında insanlar Haymana'ya hayvan pazarına gelirler, kesifhaneye gelirlerdi.
Ama şu anda elinde bir kesimhane de yok Haymana'nın. Bunu demişken şunu da ifade edeyim. İnşallah şu anda E K P'da önümüzdeki ay e, projelendirmesini bekliyoruz. İhaleye çıkıyoruz. Hem kesimhane hem de süt entegre için. Hem süt entegre tesisi hem de et entegre tesisinde Haymana'yı Allah nasip ederse kazandıracağız. Yatırımlar şöyle, zaten e, devam etmekte olan çok büyük bir projemiz var. Yaklaşık yedi yüz kırk milyon maliyetli bir proje, Başdeğirmen Mesire Alanı. O proje bugün e, Gölbaşı Mogan e, projesiyle üç aşağı beş yukarı aynı. Onun biraz daha küçüğü ama üst segment. O projenin sonuna geliyoruz inşallah. Onu Haziran ayında tamamlıyoruz. Çünkü çok büyük bir proje. iki yüz yirmi dönüm üzerinde yapılan bir proje. İçinde kapalı düğün salonu, açık düğün salonu, dumanlı dumansız hava sahaları, sekiz dönümlük bir gölet, gölet içinde deniz bisikletleri, kayıklar, gölet içinde yine restoranlar, Göksu tarzında. Yine at çiftliği, at safari alanları, sportif alanlar, golf alanları, çocukların özellikle fiziki alanlarını geliştirecek modern alanlar, oyun alanları, ee, dediğim gibi restoranlar, yönetim alanlarıyla devasa bir tesis kazandırıyoruz oraya. Onun dışında Haymana'nın turizmde kaplıcası kadar değerli olan bir diğer unsuru da çamurlarıdır. Kil yani. Haymana e, geçmişte uyuz hamamı olarak veya seyran hamamı olarak bilinen bu alanı da İnşallah dört büyük tesis yapıyoruz oraya da. Kadın, erkek, karma ve sosyal tesisler. Kadın, erkek ve karma tesislerde altı yüz ellişer metrekarelik e, olimpik yüzme havuzları, yarı olimpik yüzme havuzları, duş alanları, çamur banyo alanları, sosyal tesis alanlarında da kafe ve restoranlar olacak. O da Haymana'nın girişinde bir yer, güzel bir yer, vadi gibi bir yer. İnşallah o projeyi de oraya kazandıracağız. Onun dışında tabii Türkiye'nin en büyük kaplıca merkezini açtık. Türkiye'nin en modern kaplıca tesisini açtık. on üç bin beş yüz metrekarelik. Ee, iki kaplıcamız daha vardı bizim. Biri e, Medrese Mahallesi'ndeki Medrese Kaplıcası. Orayı kapattık. Oranın projesi de çizilmek üzere. Oraya da bir e, taş kaplıca, yani Selçuklu kaplıcası, Selçuklu mimarisine uygun e, taş mimarisiyle güzel bir e, kaplıca konsepti hazırlıyoruz. Oraya da başlayacağız inşallah. Diğer kaplıcamız önceki yönetim tarafından kiraya verilmişti. Seneye doluyor kira süresi. Orayı da aldığımızda Seyran kaplıcası, oraya da inşallah bir Roma kaplıcası kazandıracağız. Yani memleketin kaplıcanın merkezi olduğunu e, her şekliyle göstereceğiz. Bir tarafta Roma kaplıcaları, bir tarafta Selçuklu kaplıcaları, bir tarafta da modern kaplıca tesisleri ve aynı zamanda zincirin halkası diyorum ben buna. O halkayı tamamlayacak olan çamur banyolarımız.
Peki sizin yönetiminizde eleştiriye yer var mı? Halk sizi nasıl denetliyor?
Şöyle, halk, muhalefet kim olursa olsun herkes her istediğini diyebilir bize. Hiç sıkıntı yok. Asla kimseye cevap vermedik, vermiyoruz. Ben onu diyorum. Az önce sorduğumuz sorudan hareketle halkın yönetimin içinde ne kadar olduğuna verdiğimiz cevap, biz halkız zaten ve Haymana'yı çok iyi tanıyoruz. Dolayısıyla e, yapılan işlerin farkındalar kendileri de. E, ama her ne olursa olsun dediğim gibi e, eleştirmek isteyenler istediğini söyleyebiliyorlar ve kesinlikle kendilerine asla cevap vermiyorum. Eğer olumlu bir eleştiri ise, e, bizi olumlu yöne sevk eden bir eleştiri ise kendilerine e, yapacağımız işler hakkında bilgi veriyorum sadece. Bizim kulaklarımız tıkalı, gözlerimiz kapalı. Sadece işimize odaklandık. Bunu yapmasak zaten bir buçuk yılda bu kadar e, aşama kat edemezdik.
Haymana geniş tarım arazileriyle biliniyor. Tarım ve hayvancılıkta sürdürülebilir kalkınma için hangi adımlar attınız?
Evet. Şimdi tarım ve hayvancılık konusunda özellikle büyük şehirle beraber tarım noktasında çok ciddi işler zaten yapılıyor. Biz şu anda büyük şehrin e, Haymana temsilciliği olarak da aynı zamanda e, çiftçilerimizi her türlü desteklemeyi ayaklarına kadar götürüyoruz. Yani tohum desteklemeleri, mazot desteklemeleri. Ha biz ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Tohum atıyorum bir birimse biz bunu üçe çıkartıyoruz çiftçimiz için. Onun dışında taş toplama makinalarını kendi bünyemize aldık. Koyun yıkama makinalarını kendi bünyemize aldık. Bunları doğrudan halkla buluşturuyoruz. Yani tarlasında taş toplama makinesine ihtiyacı olan vatandaşlarımıza taş toplama makinesini, koyun yıkama makinesine ihtiyaç duyan vatandaşlarımıza koyun yıkama makinalarını ayaklarına kadar götürüyoruz. Bu imkanlardan faydalandırıyoruz. Onun dışında dediğim gibi özellikle süt entegre bizim için çok değerli. Değeri şuradan geliyor. Biz köylerde yaptığımız etütte şunu çok net gördük. İnsanların özellikle büyükbaş hayvancılığı bırakmalarının veya küçükbaş hayvancılıkta sağım olayının bitmesinin en önemli sebebi sütlerini para etmemesi. Ve Ankara'nın yirmi beş ilçesi içerisinde süt entegre tesisine sahip olan bir ilçe yok. Her ilçede et entegre yani kesimhane var ama süt entegre yok. Biz Haymana'da olmayan et entegreyi de süt entegreyi de inşallah dediğim gibi yirmi bin metrekarelik bir alanda inşa edeceğiz.
Hem süt entegre hem et entegre. Ve toplam maliyeti yüz seksen yedi milyon bu projenin maliyeti. İnşallah şu anda tahsisi bekliyoruz. Tahsiste sona geldik arazi tahsisinde. Tahsisini alır almaz artık çiftçimizin yıllardır söylediği o kesimhane, yani et entegre ve bizim yıllardır dillendirdiğimiz işte hayvancılığın gelişimi için sütün para etmesi gerekiyor noktasında süt entegre ile tamamlamış olacağız.
Önümüzdeki beş yılda Haymana'yı nerede görüyorsunuz?
Şunu söyledik. Haymana'nın elinde beş tane değer var. Bu beş değer: bir. Kaplıca turizmi. iki. Kültür turizmi. üç. Tarih turizmi. dört. Tarım. beş. Hayvancılık. Bu birimlerin tamamında Haymana zirvede olmak zorunda. Çünkü kaplıca turizminde dünyanın en kaliteli kaplıca suyuna sahibiz. Şu anda dünyanın en kaliteli kaplıca tesislerinde yaptık. En modernini yaptık. Ona biz Roma ve Selçuklu'yla da destek verip kaplıca turizminde Haymana hak ettiği yere gelecek. Bir diğeri kültür turizmi. Az önce bahsettiğim şu olay. Hititlerle övünüyoruz ama Hititlerin Türkiye'deki, pardon Ankara'daki kalıcı tek eseri Haymana'da. Buna benzer çok sayıda kültürel değerlerimiz var. Bununla ilgili de bir kültür rotası oluşturuyoruz. Bir diğeri tarih turizmi. Dediğim gibi Sakarya Meydan Muharebesi'nin son kalesidir Haymana. Bu değer, bu değeriyle de hak ettiği yeri almak zorunda Haymana. Ben hatta şunu diyorum bütün tarihçilere, bütün tarihçilerin Haymana'ya bir iade itibarda bulunması gerekiyor. Çünkü tarihin dönüm noktasıdır Haymana. Haymana geçilmiş olsa Ankara'ya girilecek, birinci meclis lağvedilecek ve Serv aynen uygulanacaktı. Haymana geçit vermedi. O denli değerli. Tarım ve hayvancılık konusunda dediğim gibi coğrafyamız, havamız ve plato olmamızdan ötürü Türkiye'nin belki de en lezzetli etleri Haymana'da üretiliyor. Yaylım çünkü bizim etlerimiz. Bunun için ne gerekiyor? Et entegre gerekiyor, yapıyoruz. Süt ürünlerimiz. Şu anda koyun yoğurdumuza coğrafi işaretlerimizi almak üzereyiz. Sucuğa da aynı şekilde Haymana sucuklarına. Bu değerlerle değerlenebilmek üzere bir yol haritası çizdik biz. Ve biz bu beş değeri altıncısını kattık. Nisan ayında temelleri atılıyor. Savunma sanayi. Teksa ve Roketsan Haymana'ya geliyor. Toplam beş yüz kırk dönüm arazinin satışını gerçekleştirdik kendilerine.
Ve artık sanayi sektörü Haymana'ya, bakın Haymana'nın coğrafi yönünü özellikle e, işaret ediyorum. Haymana çok önemli bir merkezi nokta. Şehirler arası yol güzergahında. Bugün Polat'tan geçen araçlar geçmişte Haymana'dan geçiyordu zaten. Ve o dönem devlet büyüklerine bizim büyüklerimiz tarafından yapılan birkaç şeyden dolayı, istenmeyen olaydan dolayı yol cezalandırılıyor Haymana ve Polatlı'ya veriliyor. Ama Polatlı'ya verilmesiyle yüz kırk kilometre yol uzatılıyor. Nerenin yolu? Doğu Güney'le Batı, pardon Doğu Güneydoğu'yla Batı Güney'in yolu. Şu anda doğrudan Haymana üzerinden vatandaşlar araçlarıyla geçiyorlar. Coğrafi yönü o kadar değerli Haymana'nın. İşte sanayi de, organize sanayi, iki büyük Türkiye'nin ilk beşinde bu sanayi şirketleri savunmada Haymana'ya geliyorlar. Nisan ayında temeller atılıyor. İnşallah Teksav Haziran'da üretime başlıyor. Yani sanayi sektöründe de çok iyi bir yere istesek de istemesek de gelecek Haymana. İnsanlar mecburen gelecek Haymana'ya. Zaten O S B'de doluluk oranı Ankara'da yüzde doksan beş seviyesinde. İnsanlar yer arıyorlar işletmeler. Ve onlar için en muazzam alan Haymana. Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Zamandan kastım öyle çok uzun bir zaman değil. iki üç yıl içerisinde Haymana'da sanayileşme adı altında emin olun tezler yazılmaya başlanacak. Evet. Haymana Türkiye'nin mozaiği zaten. Haymana Türkiye'nin mozaiği. Yani her türlü rengi bar-, bünyesinde barındıran bir şehir. Kardeşçe yüzyıllardır yaşanılan bir coğrafyadır Haymana. Tabii az önce bahsettiğimiz gibi otuz yıl evvelinde Haymana'da iğne atsanız yere düşmezdi. İnsanların kaplıcaya olan, çünkü tekrar diyorum bakın altını çize çize diyorum. Dünyanın tescilli en iyi suyudur Haymana suyu. Haymana kaplıcaları. Dinlendirme yok, bekletme yok, soğutma yok. Kaynaktan çıktığı gibi kaplıcada sunulan bir sudur. Mineral değeri hiçbir şekilde kaybolmayan bir su. O sebepten çok değerli. Şimdi e, elimizde bir kaynak kitap vardı. Diğer tarafta kalmış sanırım. E, Haymana suyunun şifa yönü çok farklı. Yani hiç kimse, yani bugün kaplıca dediğimizde romatizmal hastalıklar, dermatolojik hastalıklar diyoruz ama kadın hastalıklarına yüzde doksan oranında iyi geliyor. Deneklerle yapılan bir araştırma sonucudur bu. Astım bronşite yüzde yüz oranda iyi geliyor. Yine deneklerle yapılan bir araştırmadır bu. Velhasıl biz on iki Eylül tarihinde Merkez Kaplıca binamızı açmakla beraber çok ciddi bir tanıtım ve reklama girdik. Bundan sonra da o tanıtım ve reklamı hızla devam ettireceğiz. Tavşançalı, Kulu, Cihanbeyli bizim bölgelerimiz. Ve bölge insanının Haymana'ya olan teveccühünü de çok iyi biliyorum.
Özellikle o bölgeyi de üç yüz altmış beş gün sadece yurt dışından gelen hemşerilerim değil, mevcutta oturanları da üç yüz altmış beş gün kaplıcamıza, otellerimize bekliyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.